Hitler bu işe çok önem veriyor. Adam deli, kutsal güçler peşinde. Anlaşılan şu anda Kahire dışında büyük bir arkeolojik kazı işiyle uğraşıyorlar. Elimizde bilgi var ama biz bundan bir şey anlayamadık. Belki siz anlarsınız.
Tanis çalışmasının devamı için Ra asasının parçası gerekli.
Güzel.
Ebner Ravenwood, Birleşik Devletler.
Naziler Tanis'i bulmuşlar. Tanis sözcüğünün anlamı nedir? Şehirdir. Kutsal ahit sandığının saklı olabileceği bir şehir.
Ahit sandığı mı?
Hitler bu konuyu aklına takmış, çok ısrarlı. Onları elde ederse gücünün artacağına inanıyormuş. Şimdi de Almanlar Kahire yakınlarında kazı yapıyorlarmış ve çalışmalar büyük bir hızla ilerliyor.
Ajanlarımızdan gelen bilgileri toparladık ama hiçbir şey çıkaramadık. Belki siz anlayabilirsiniz. Tenis çalışmaları ilerlemekte. Ama tamamlanabilmesi için hazinenin en değerli parçası olan asa gerekli. Ebner, Ravenwood, Amerika.
Naziler tenisi bulmuşlar.
İyi ama nedir bu tenise, açıklayabilir misiniz?
Açıklayabiliriz.
Tenis bir şehrin adı ve büyük bir ihtimalle kutsal sanduka orada gömülü.
Kutsal sanduka mı? Hitler bu tür eserlerin delisi. Çılgının biri o. Kafasını gizli güçlerle bozmuş. Şu anda da Kahire'nin dışındaki çölde bir Alman arkeolog grubu kazı yapıyor.
Elimizde başka bilgiler de var. Biz pek anlayamadık. Belki siz anlarsınız. Tenis araştırmaları çok başarılı. Esas parça ele geçirildi.
Çok ilginç.
Ra'nın asası Ebner Ravenwood, Birleşik Devletler.
Naziler tenisi ortaya çıkarmışlar.
Bunun anlamı nedir yani ha, tenisin? Şey ya...
Tenis şehri kayıp sandığın bulunabileceği yerlerden biri olarak kabul ediliyor.
Kayıp sandık mı?
Hitler bu işin üzerine çok düşüyor, çıldırmış. Sanat tarihine bayılıyor. Ve şu anda haber aldığımız kadarıyla bir Alman arkeoloji grubu Kahire'nin dışındaki çölde kazı yapmaya başlamış.
Ee, bir takım bilgiler aldık ama bundan bir şey anlayamadık. Belki siz anlayabilirsiniz. Tanis buluntuları araştırıldı. Ra'nın başyapıtı bulunmak üzere. Ebner, Ravenwood, Amerika.
Naziler Tanis'i mi bulmuş?
Tanis'in anlamı sizin için nedir acaba?
Şey,
Tanis şehri kayıp sandığın bulunabileceği yerlerden biri.
Kayıp sandık mı?
Hitler kafayı takmış, delirmiş. Büyü konusunda saplantılı ve anlaşılan şu anda Kahire dışında, çölde Almanların arkeolojik bir kazısı devam ediyor.
Elimizde bazı bilgiler var ama deşifre edemedik. Belki siz edersiniz.
Tenis gelişimi sürüyor. Başlığı alın. Ra'nın asası. Abner Ravenwood, Amerika Birleşik Devletleri.
Naziler Tanis'i bulmuş.
Tanis'in sizin için anlamı ne acaba?
Baylar bu çok...
Tanis, kayıp sandığın olabileceği yerlerden biri.
Ahit sandığı mı?
Hitler bu konuda çok ısrarcı, çıldırmış. Gizli eserlere takıntısı var. Ve şu anda anlaşılan Almanlar Kahire dışında bir çölde arkeolojik kazı yapıyorlar.
Burada bizim çözemediğimiz bazı bilgiler var. Belki siz çözebilirsiniz. Tanis gelişimi ilerliyor. Ra'nın asası başlığı elde et. Abner Ravenwood, Amerika.
Naziler Tanis'i keşfetmişler.
Şu Tanis'in anlamı nedir?
Şey, e...
Tanis şehri kutsal sandığın muhtemel sahiplerinden biri.
Kutsal sandık mı?